Alevlerin arasında kalan ve vücudunun üst kısmı ileri derecede yanarak yaralanan ve Bursa'ya sevk edilen geçici orman işçisi Mehmet Doğan, tedavi gördüğü sağlık merkezinde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayınca dün hayatını kaybetti. İvrindi Gökçeler Köyü'nde evinin önünde babası İsmail Doğan, oğlu İsmail Doğan, aile yakınları, köylüleri, İvrindi ve yakın ilçelerden gelenler, Orman Şube'den ve İtfaiye Müdürlüğü'nden kalabalık bir katılımcı tarafından dualarla alınarak köy camisine götürülen Mehmet Doğan'ın cenaze namazı kılınarak toprağa verildi. Cenazede Orman Bölge Müdürü Recep Ateş, Müdür Yardımcısı Mehmet Aslan, İvrindi Belediye Başkanı Recai Baydar, İvrindi Emniyet Amiri Reşat İşçi, BALIKESİR İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük, çok sayıda orman ve itfaiye çalışanlarıyla köylüler katıldı.
Ahirete iltihal etmiş bu kardeşimize haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak bu güzel şehadetinizi inşallah kabul eylesin. Amin.
Şu kardeşimizin şehadeti münasebetiyle burada toplandık, el açtık, kapından boş çevirme ya Rabbi. Yapılan dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bu kardeşimizin ölümünü hayırlı eyle. Taksiratlarını affeyle. Şurada toplanan topluluğu o kardeşimize ahirette doğruluğu için şahit eyle ya Rabbi.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.